Sevgili arkadaşlar, Sansürsüz Futbol'da bugün özel bir konuğumuz var. 40 yıllık gazeteci Turgay Demir. Özellikle Beşiktaş konusunda bir uzmandır. Uzmanlık alanı Beşiktaş'tır ama Türk futbolu ile ilgili çok önemli haberleri vardır, tespitleri vardır. Şimdi hafta sonu biliyorsunuz Beşiktaş Fenerbahçe'yi ağırlayacak. Hem bu maçı konuşacağız hem Türk futbolunda son dönemdeki gelişmeleri konuşacağız. Turgay abi hoş geldin.
Hoş bulduk Ahmet'im, kolay gelsin.
Çok teşekkür ederim.
Sen Beşiktaşlı dedin ama şimdi Beşiktaşlara göre Fenerbahçeli olduk bu sene.
<laughs> Abi hep öyledir. Şundan dolayı şimdi söylediğin şeyler insan şeye göre konuşuyor, tamam mı? Yani içinden geldiği gibi konuşuyor çoğu gazeteci.
Ya herkes diyor ki benim gönlüme göre konuş.
Evet. Herkes öyle diyor.
Öyle bir laf yok. Fenerbahçeli'yi mutlu etmek istiyorsan Galatasaraylı'yı mutlu edemezsin.
Doğru.
Onu mutlu etmeye çalışsan Beşiktaşlı olmaz. Dolayısıyla yorumcu dediğin, gazeteci dediğin inandığını, bildiğini söyler. Aksi halde dansöz olursun.
Bu kadar basit. Yani ama Türkiye'de işte son zamanlarda çok değişti o. İnsanlar inandıklarını değil, duruma göre konuşuyorlar. Turgay abi de son zamanlardaki yazdıklarından dolayı kutlarım. Hakikaten önemli işler yaptı, önemli şeyler yazdı, önemli yorumlar yaptı. Turgay abi şimdi hafta sonu bir maç var. Şöyle söyleniyor, Fenerbahçe için artık son durak deniyor. Beşiktaş'ta hakikaten Sergen Yalçın da müthiş bir çıkış yakaladı. Taraftar da çok inanıyor Sergen Yalçın'a. Neler söyleyeceksin maçla ilgili? Önce bir genel görüşünü alayım.
Önce bir genel şunu söyleyeyim sana. Ben 40 yıldır işte gazetecilik yapıyorum. 40 yıldır Fenerbahçe için ligin ikinci yarısında bu son maç, bu köprüden önce son çıkış lafını 100.000 defa duydum.
Evet.
Bu orada bir gelenek aslında.
Doğru.
Yani medyanın bir geleneği. Şimdi Fenerbahçe Türkiye'nin, bunu söyleyince zaten çok kızıyorlar bana, Türkiye'nin en büyük sivil toplum kuruluşudur. Bana göre number one'dır ya.
Evet.
Arkasından Galatasaray gelir, arkasından Beşiktaş gelir. Bu benim gerçeğim.
Evet.
Belki böyle değildir.
Evet.
Ama benim gerçeğim. Yani ben toplumda gözlemledim bu.
Evet.
Dolayısıyla şunun için söylüyorum. Bu kadar büyük bir camia varsa karşında medya o camiayla uğraşır.
Doğru.
İyi gününde de uğraşır. İyisini de abartır, kötüsünü de abartır.
Evet.
Şimdi Fenerbahçe'ye bakalım. Mesela Trabzon maçı öncesi Fener için son maç değil miydi?
Evet. Final gibiydi.
Öyleydi. Hoca gidiyordu bilmem ne falan. Sonra Gençler Birliği işte Göztepe vesaire neyse. Şimdi niye son maç olsun bir defa? Özel şartlardan dolayı hocanın yaşadığı sıkıntı var. Bunun bence bu maçla bir alakası yok. Türkiye'de şampiyonluğun 50 yıllık ortalaması 2.1 puandır. 2.1 puan.
Evet.
Yani Beşiktaş'ın kalan maçları lider Beşiktaş olduğu için 2.1 çarpı 12 diyeceksin.
Evet.
24 puan ekleyeceksin. Kaç puanı var? 61 değil mi?
60. Evet.
Fenerbahçe o rakamı yakalayabilir. Niye son olsun?
Şu anda 2.06 Fenerbahçe'nin puan ortalaması.
Aynen.
2.1'e çok yakın yani aslında.
Yani Beşiktaş 2.25.
Evet.
Ama ortalama bu. Beşiktaş o ortalamanın çok üzerinde giderse başka bir şey. Şunu demek istiyorum. Bu derbiyi kazanan şampiyon olmayacak, kaybeden de şampiyonluğu kaybetmeyecek. Ama Fenerbahçe yaratılan algı bu hale geldiği için artık kelleler kopacak hale geldi.
Evet.
Bu bir defa iyi bir şey değil.
Şimdi Turgay abi şöyle bir şey var. Sen de medyanın içindesin. Fenerbahçe mesela rakibiyle aynı puanda. Sanki rakibinde her şey mükemmel. Fenerbahçe'de her şey bitmiş, yok olmuş gibi bir hava oluşturuyor. Çok ilginç geliyor bana bu. Ya ben de yıllardır bununla uğraşıyorum, anlatıyorum insanlara. Neden diyorum? İşte bu algılar, kim yaratıyor bu algıyı peki Turgay abi?
Şimdi Fenerbahçe ile Beşiktaş'ın ben camialarını çok benzetirim. Yani elbette Fenerbahçe daha kalabalık, daha geniş bir kitledir. Daha zengin de bir kitledir. Ama taraftar yapısı birbirine çok benzer. Zaten bu ülkede, bilmiyorum sen o yıllarda meslekte miydin ama bu ülkede 85 yılına kadar rekabet tamamen Beşiktaş Fenerbahçe üzerinde gidiyordu.
Evet tabii. Taraftarları özellikle.
Kesinlikle tribün rekabeti bir defa kesinlikle birebir.
Tabii.
Galatasaray 14 yıl şampiyon olamamıştı. İlk şampiyonluğu o zaman geldi arada.
Tabii tabii.
Yani rekabet tamamen Beşiktaş Fener üzerine gittiği için biz o dönemi çok dolu dolu yaşadığımız için gazeteci olarak iki camiayı da iyi tanırım. Yani birbirine de yakındır. O yüzden bu camiaların ortak özelliği ve sıkıntısı nedir biliyor musun? Her fırsatta kenetlenelim derler ama hiç kenetlenemezler.
Doğru. Çabuk dağıtılıyorlar.
Fener ya hiç kimse dokunmasa kendi kendine dağılırlar yani.
Evet doğru söylüyorsun.
Kimse dokunmasa.
Doğru.
Yani şöyle söyleyeyim. Ben Beşiktaş'la ilgili bir haber yazıyorum, bir yorum yapıyorum. Diyorum ki işte atıyorum bu pozisyon penaltı değil.
Evet.
Ben hakikaten samimi düşüncemi söylüyorum. Ya Beşiktaşlı bana yazıyor. Diyor ki ya bu pozisyon penaltı niye öyle yazıyorsun? Ya da Fenerbahçe ile ilgili oluyor diyorum işte bu gol, gol değil. Fenerbahçeli diyor. Ya sen niye böyle yazıyorsun? Bu rakibin hakkını yemek değil mi bak. Bunu başka takımda göremezsin.
Evet.
Çok nadir.
Evet çok ilginç yani hakikaten. Ya ben mesela şöyle söyleyeyim Turgay abi. Şimdi atıyorum Antalya maçında son dakikada yüzüne vurdu. Penaltısını vermedi Fenerbahçe'nin hakem. Ben mesela bunu yazdığım zaman bana diyorlar ki ne top oynadı kardeşim Fenerbahçe, niye hakem şey yapıyorsun? Galatasaray'a bakıyorum. Mesela Ankaragücü maçında Galatasaray hiçbir şey oynamadı mesela.
Tabii ama adalet diye bağırdı.
Hiçbir şey oynamadı. Ama bütün şey Galatasaraylar adalet adalet. Ya bir tane Galatasaray'da çıkıp demedi.
Adalet.
Kardeşim Galatasaray ne top oynuyor ya?
Tabii.
Niye hakem konuşuyorsunuz demedi.
Aksine mesela ben o gün desem ki ya Arda'nın yaptığı penaltı değil, Muhammed'e gösterilen kartta yanlış dedim, bir Galatasaray demez ki bana ya yapma sen de ya falan.
Evet. Evet.
Bize yalakalık yapıyorsun bak demez.
Evet.
Derler ki o hazır fırsat gelmiş.
Demez. Hemen seni şey yaparlar. Tabii.
Bu başka takımlarda da ben kendi gözlemimi söylüyorum. Mutlak doğruları konuşmuyoruz burada. Bu benim doğrum.
Tabii tabii.
Şuraya geleceğim. Beşiktaş ve Fenerbahçe'nin Yapısında bu var biraz yani. Yani bölünerek çoğalıyorlar, öyle söyleyeyim.
Kesinlikle öyle.
Biraz bir bölünme var.
Var.
En iyi zamanında sosyal medya yokken de biz bunun farkındayız. Sosyal medya şimdi bak en iyi zamanında ya tamam şampiyon oldu ama işte bu. Tamam şampiyon oldu ama paralar nerede? Tamam şampiyon oldu ama şu diyen var. Bazı camialar Galatasaray'ı burada kutluyorum. Hakikaten çok iyi kenetleniyor. Galatasaray'da kol kırılır, yan içinde kalır. O da biliyor Ankaragücü maçı kötü oynandığını.
Evet.
O da biliyor Arda'nın yaptığı penaltı. O da biliyor Muhammed'in attığı dirsek kırmızı kart ama diyor ki bir algı yaratmam lazım ki.
Sonraki maçlarda bundan faydalanayım diyor. Bu kadar basit.
Bu kadar basit.
Evet.
Beşiktaş'ta, Galatasaray'da, Fenerbahçe, Beşiktaş'ta, Fenerbahçe'de hatta belki Trabzon'da bile böyle bir kenetlenme yok. Galatasaray bunu başarıyor. Galatasaray'ın kültürü farklı. Onları kutluyorum ben yani.
Benim bir gözlemim var Turgay abi bu sene için. Aslında ben bunu kötü anlamda kesinlikle söylemiyorum. Beşiktaş'ta sistematik bir şekilde mesela Sergen Yalçın hakeme itiraz ediyor. Beşiktaşlar sosyal medyada hakemle ilgili algı yapıyorlar. Bakın ben bunu asla kınamıyorum biliyor musunuz? Niye kınamıyorum? Yani Türkiye'nin gerçeklerine baktığımız zaman işler böyle yürüyor. Senin rakibin yapıyorsa, Galatasaray yapıyorsa Beşiktaşlar diyor ki ya biz niye yapmayalım kardeşim? Madem işler böyle yürüyor, madem hayat böyle devam ediyor. Ben bunu aslında masum bile buluyorum biliyor musun abi? Yani eskiden olsa
Şimdi Ahmet ben sana bir şey söyleyeyim. Fenerbahçe'ye geldiğinde Erol Bulut'a bir tavsiyede bulundum. İlk öncelik bir defa ben başından beri karşı çıktım. Videolarım dolaşıyor. Dedim ki güvenmiyorum. 6 ay sonra hoca arar Fenerbahçe'de. Ama dedim ki hoca eşlisi Almanca konuş.
tabii.
Almanca konuş. En iyi bildiğin değil. Yunanca ise Yunanca konuş. Bu dili iyi bilmiyorsun.
Evet.
Fenerbahçe hocasının basın toplantısı 2 dakika sürmez.
Doğru.
Fenerbahçe hocası algı da yapar.
Yapar. Kesinlikle öyle.
Bak ben bu doğrudur demiyorum. Gerçektir. Türkiye'nin gerçeğidir bu.
Gerçek bu. Evet.
Yapacaksın, yapmazsan. Şimdi Sergen Yalçın yerine kendini koy. Takımın sahada penaltısı verilmiyor. Yönetici konuşmuyor.
Olmaz.
Fatih Terim hatırla bir ara. Ben yalnız bırakıldım dedikten sonra Başkan Meşe konuşmaya başladı.
Bir de dönüyor maçta dönüyor. Böyle hareketler yapıyor.
Tabii.
Tabii maç. Ya düşünsene Erol Bulut dönüyor maçta. Ali Koç'a böyle böyle bir şeyler yapıyor. Oo, ortalık yıkılır.
Şunu diyorum.
<laughs>
Bu ülkenin gerçeği bu kardeşim.
Enteresan ya vallahi.
Yani algı gerçektir. Algı gerçektir.
Kesinlikle aynı. Aynı.
Algı gerçekten bile gerçektir.
O yüzden ben Sergen Yalçın'ı kutluyorum. Bak bu bir mücadeledir biliyor musunuz?
Ben itiraz etmiyorum.
Şimdi sana şeyi soracağım Turgay abi. Fenerbahçe'yi soracağım. Ya şimdi Fenerbahçe'de son maçta Serdar Aziz'e dirseği vurdu abi. Bir tane adam itiraz etmedi. Yani herkes penaltı diyor. Hakem hocaları penaltı diyor. Bir tane Fenerbahçeli futbolcu itiraz etmedi. Teknik heyet itiraz etmedi. Şimdi ben hakem camiasında insanlarla da konuşuyorum. Ya diyorlar ki Fenerbahçe'nin sahada lideri yok kardeşim. Hani hakeme baskı uygulayacak, hakemle konuşabilecek kimse yok diyorlar mesela. Ben öyle bakmıyorum olaya. Ben diyorum ki Bu yine baskıdan kaynaklanıyor. Çünkü Fenerbahçeli futbolcu gidip itiraz ettiği zaman, tak diye kartı gördüğü zaman bütün cami adamın üzerine çullanıyor. Kardeşim sen diyor niye itiraz ettin?
Tabii.
Gereksiz kart gördün ya da gereksiz kırmızı kart gördün. Terbiyesiz, ahlaksız diye diye adamları şey yaptılar.
Aynen.
Fenerbahçe'de Galatasaray'dan gelen bir oyuncu var. İsim de vermeyeceğim. Orada söylediği bir lafı ilk kez söyleyeceğim burada. Demiş ki ya Galatasaray'da demiş bu bize öğretiliyor bu itiraz. Hani kim olduğunu az çok tahmin eder insanlar. Yani bu itiraz olayı sistematik yapılıyor. Bize öğretiliyor antrenmanlarda ve maç toplantılarında bu belirtiliyor bize diye söylemiş.
Şimdi bak Türkiye'nin futbol dinamikleri dünyadan çok farklı.
Acayip bir şey ya bu.
Yani dünyada futbol oynuyoruz, biz başka bir şey oynuyoruz.
Evet.
Bir defa bunu kabul edelim.
Tabii tabii tabii.
Biz başka bir şey oynuyoruz. VAR sistemini herkes konuşuyor, daha VAR'ın protokolünü okuyan görmedim. 4 tane maddesi var alt tarafı. Kuralları bilmeyen hakem gördüm.
Evet maalesef.
Kuralları bilmeyen hakem gördüm. Ekranda bildiği kuralları bilerek yanlış söyleyen. Şimdi çok basit bir şey söyleyeyim ben sana. Bir dirseğin 3 tane şekli vardır. 1. Dürtme. 2. İtme. 3. Vurma. Yaklaşıyorum. Elimi dayadım, ittirdim. Bu ittirme. Şöyle yaptım, çekil git, dürtme. Vurdum bu.
Tabii.
Üçüne de kart istiyor bizdeki.
Evet.
Ama üçüne de gösteren var.
Ay, üçü de aynı değil ki ama.
Üçüne de gösteren var ama hepsinde bir mazeret var.
Evet.
Diyor ki adam, bize bu maçta bunu göstermişti. Hakem bilmiyor.
Evet bilmiyorlar.
Hoca bilmiyor çoğu zaman. Hoca bilmiyor yani. Hoca neye itiraz edeceğini bilmiyor.
Şimdi Turgay abi onunla ilgili güzel bir örnek vereyim sana. Geçtiğimiz ay bir maç oynandı. Alt ligde. Hangi maç olduğunu hatırlamaya çalışıyorum. Süper Lig hakemlerinden bir tanesi.
Kural hatası mı diyorsun?
Evet kural hatası.
Ümraniye şey maçında oldu. Samsun maçında oldu.
Evet. Top şey oluyor. Hava atışıyla başlarken adam alıyor gidiyor gol atıyor.
Sıçraması tabii.
Şimdi kurallara göre ikinci kişinin ayağına değmesi lazım.
Değmesi lazım.
Şimdi hakem bu kuralı bilmiyor. Ben araştırdım. Bu hakem niye bilmiyor bu kuralı? Çünkü dediler ki hakemler okumuyor ki şeyleri.
Tabii.
Senin söylediğin şeye gelsin.
Okusa da anlayamaz ki.
Okusa da anlayamıyor. Şimdi mesela çip takılıyor hakemlere. Herkes ayrı şehirde. Şöyle yapıyormuş hakemler. Mesela çip olduğu için çipten takip ediliyor bu arada ciddi bir şekilde. Bir tane adamla anlaşıyor. Çipi ona takıyor, tamam mı? Adam gidiyor koşuyor koşuyor geliyor, tamam mı? Adam işine devam ediyor hakem. Böyle bir sistem yok yani.
Ben sana şimdi bak bir örnek vereyim. Çarpıcı bir örnek. Bunu bilen hakem vardır da. Türkiye'de bir 100 kişi var değil mi? Yorum yapan, yazan, eden belki 200 kişi var.
Evet en az. En az.
Şuraya yazıyorum. 10 tane futbol kuralı soracağım. 90 tanesinin haberi yoktur.
Aynı fikirdeyim.
Bir, bazı hakemler, bak şimdi bir kural söylüyorum.
Aynı fikirdeyim.
Basit bir şey, çok basit. Maç oynanıyor. Fenerbahçe Beşiktaş derbisi var.
Evet.
Beşiktaş ya da Fenerbahçeli oyuncu orta sahadan aldı. Kaleci geçti, boş kaleye topu vurdu. Ama top avuta gidiyor.
Evet.
Ama kale boş. Yedek kulübesinden biri geldi içeri attı.
Yedek kulübesinden biri geldi. Su şişesine vurdu, attı içeriye. Bak, penaltı ve kırmızı kart.
Evet.
Savunma yaptı.
Evet.
Golü önledi. Penaltı ve kırmızı kart. Aynı hareket tribünden biri geldi yaptı, hakem atışı.
Evet. Aynen öyle, doğru.
Bak çok basit bir şey. Yedek kulübesinden biri geldi, su şişesi attı, topu kaleye girmesini önledi, boş kaleye gitmesini önledi. Penaltı ve kırmızı kart. İster malzemeci gelsin, ister oyuncu gelsin, fark etmiyor.
Yani akredite olanlardan herhangi biri geldiği zaman
Biri. Tribünden biri gelsin, hakem atışı.
evet.
Ben iddia ediyorum bizde olsa hakem karıştırır bunu.
Karıştırabilir, evet.
Tribünden gelene de hakem atışı vermeyebilir ya da sağdan gelene de verebilir. Şunu diyorum. Bir de şöyle bir insan türü türedi bizde. Kitap mitap diyor kardeşim, işin bir ruhu var diyor. Yani arkadaş hukukçu olsa hukuk kitabını tanımayacak. Adam din hocası olsa din kitabını, Kur'an-ı Kerim tanımayacak.
Ya hakikaten ya.
Sanıyor ki bu futbol, bu kitabı biz yazdık sanıyor. Bu kitabı elin Britanyalısı yazdı. Onun kuralları mı? Bu yağlı güreş değil. Yağlı güreş olsa bize sorarlardı. Ha, nasıl yapalım bu işi diye.
Tabii.
Bunu adam İFAB'ı kurmuş. İFAB'a 20 yıl sonra FIFA üye olmuş.
Evet.
FIFA gelip üye olmuş. Adam demiş ki ben bir futbol oyun kurdum. Bunu oynayacak olan bu kurallarla oynayacak demiş. Sen FIFA olarak demişsin ki ya biz de FIFA diye bir şey kurduk. Dünyada bu organizasyonu biz yapalım. Bir şartla demiş. Bu kurallarla yaparsan. Biz hala FIFA buna neden? Ne FIFA'sı? İFAB, İFAB.
İFAB tabii.
İngiliz, Galli, İskoç, İrlanda. 4 adam. FIFA'dan da 4 adam geliyor, toplanıyor, kural belirliyor. Biz buradan ekrandan kural yaratıyoruz. Ben diyor kuralı tanımam, o futbolun ruhuna uygun değil diyor.